Sabah bebelere duş aldırmıştım. Şimdi bunları yerleştiriyorum. Şu sarmaşıkları. Hı, suya bastım. Şu kıyafet askılığım boş şu an, o yüzden buraya asıyorum. Belki de yeni yerleri burasıdır. <laughs> Çok saçma oldu. Harika saçlarım. Neyse, devam edelim. Evet, görev tamamlandı. Mükemmel saçlarımı bağlayalım. Bir şey var mı? <laughs> Bir yandan etrafı topluyorum çünkü nano olmak. Kesin beni duymuyorsunuz ama bazen böyle şeyler olur. Ya saçlarım o kadar mükemmel uzanıktı ki şu an. Bayılacağım yani. Dünyanın en saçma saçını yapmış olabilirim şu an ama bence it good. Selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Aşırı sıkıldığım için vlog çekiyorum. <sighs> Tamam. Şimdi smoothie yapmak istedim. Ama dün Juico'dan, Juico diye okunuyordur umarım bu. Şey söyledim. Normalde böyle detoks metoks hayatta yaptığım bir şey değil. Sadece böyle sebze suyu çok seviyorum. Şunların tadına bakıp beğenirsem eğer içine muz koymayı planlıyorum. <laughs> Sebebini bilmiyorum, içimden geldi. Bu salatalık, kereviz, lahana, limon. Yemyeşil ismi. Diğeri de ıspanak, marul, kara lahan, lahana, maydanoz, pazı, salatalık, elma, limon, zencefil. Şunu deneyebilirim. Bir de havuçlu Powerball diye bir şey <laughs> söyledim. Bilmiyorum, tatlı. Böyle biraz sağlıklı beslenmeye çalışmaya çalışıyorum. Ama olmuyor. Dün mü ondan önceki gün mü ne böyle çok kısa yirmi dakika spor yapmaya başladım. Ve hala bacaklarım ağrıyor.
Aa, aşırı güzel. Bu niye tatlı ya? Ha, çünkü bunun içinde zaten elma varmış. Yani not bad ama muzlu olmaz tabii ki. O yüzden seni kapatıyorum. Neyse bir dakika, çileğim vardı. Böyle bozulmak üzere ama bozulmamış ama böyle bir yarım saat daha durursa bozulacak olan meyveleri hemen buzluğa koyuyorum ben. Ki boşa gitmesin. Ah. E bunun içinde neden ölü sinek var? <laughs> Neyse şimdi bunların sapı da gidiyor ama bir şey olmaz bence. Allah düştü. Sağlıklı yemek yapıyoruz lütfen. Yıllar bir şey anlatıyordum, kafam karıştı. Yıllardır smoothie yapmıyorum. Eskiden böyle bayağı değişik şeyler deniyordum. Mangolu, zencefilli falan acayip güzel oluyorlardı. Ama kesinlikle unuttum ve hatırlamıyorum yani tariflerini. Ama böyle evde kafamdan tarif üretmeyi çok seviyorum. yüzde sekseni falan kötü olsa da <laughs> güzel olan şeyler de çıkabiliyor. Neyse bir dakika, bu kadar çilek yeter. Şimdi muzumuzu koyalım. Bir tane muz koyuyorum çünkü açım. Neyse neyse evet. Şimdi efendim bildiğiniz üzere, tabi bilmiyor da olabilirsiniz ama Verimlilik Kampı Karantina Edition'dayız. Üçüncü hafta ve güzel gidiyordu ta ki dün regle olana kadar. O yüzden bugün hiçbir şey yapasım yok. Ne kadar ayıp. Bugün de yani daha iyi gibiyim ama böyle bir keyfim yok. Sabah da hatta böyle verimli bir sabah rutini yapayım dedim ama inanır mısınız hiç içimden gelmedi. Ben dedim ki kendimi niye zorluyorum, manyak mıyım yani? Bence bu güzel olmadı. Smoothie yenir mi içilir mi? Evet, sağlıklı smoothie'miz hazır. Bunun da nesi sağlıklıysa meyve, şeker yani, protein falan hiçbir şey yok içinde. Evet, gelin gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Gelin gidelim. Takipçilerim. Pıtı pıtı pıtı. Aa, size şey göstereyim ya bir dakika. Dün işte keyfim yoktu. Ben de dedim ki oturup mantar çizeyim, boyayayım. Niye bilmiyorum, mantar çizmeye taktım. Geçen şöyle bir şey çizmiştim. Böyle biraz psychedelic oluyor mantarlarım. Bir tane de kurbağa çizmiştim. Şöyle. Dün de yapıyordum. Şöyle. Ama hiçbir şekilde bitiremedim. Yani bugün belki buna devam ederim. Güzel olmadı bu. Bir de efendim yeni iplerim geldi. Gün geçmiyor ki yeni ip söylemeyeyim. Nako'dan söylüyorum. Yarısı yerde tabii ki. Ee, çok güzel iplerini aşırı beğeniyorum. Biraz yünlü bunlar ama yüzde yüz yün değil.
Böyle renk renk. Şöyle bir papatya modeli deniyorum. Hem ipi deniyorum, hem işte modeli deniyorum. Şu morumsu renkle bir de şu mor. Ya kamerada çok saçma çıkıyor bu renkler. I don't know. Neyse bu iki rengi beraber yapacağım. Ama siz bu iki rengi aynı görüyorsunuz şu an ama bilmiyorum niye öyle çıktığını. Neyse ikisi farklı renk ve ikisi biri açık mor biri koyu mor. Evet. Dırıt dırıt, hava çok güzel, hiçbir şey yapasım yok falan böyle bir gün. Bir de saçımı boyadım. Ya sarıya boyadım. Gerçekten sarı bir boya aldım ve boyadım ama saçımı yani çok koyu kahveden normal kahveye doğru bir saç rengi oldu, bilmiyorum. Ama kötü olmadı bence. Hoşuma gitti böyle değişik. Ne kadar değişik kahverengi bir saç. Evet. Ben şimdi sağlıklı smoothie'mi içmeyip kahvemi içeceğim büyük ihtimal. Yani güzel ama kahvaltıda da yenmez ki ya. Bir tane şeyim var, online dersim var. Kahve yapayım ben. on bir kırkta saat kaç acaba? Tamam, şimdi beş dakikaya giderim ben. <laughs> Online derse gireyim. Şey, hoca bir sürü makale verdi bize. Ee, o makalelerin böyle bir özetini gibi bir şey sunuyor. Yani bir saat sürüyor dersem ben makaleleri okumadım. O yüzden şimdi o derse girip biraz böyle bir dinleyip hocayı kettle fişe takmamışım. İşte sonra belki biraz makale okurum, biraz resim yaparım, biraz örgü yaparım falan, öyle boş bir gün geçiririz beraber. Saat dörtte de akşamüstü her gün beraber bir saat kitap okuma yapıyoruz. Bazen gelen oluyor, bazen olmuyor. Yani birkaç kişi oluyor. Onu yapıyorum her gün aksatmadan. O güzel bir şey. Bir de sizlere kitaplardan daha böyle güzel bahsedebilmek için notlar alıyorum kitaplardan. Ikigai'nin videosunu çekeceğim bir ara. Ikigai e, ne anlatıyor? İşte hayat amacınızı nasıl bulup nasıl harekete geçebilirsiniz gibi bir video olacak. Şunları dolaba koyayım. Bomboş vlog nasıl? Sütüm bitti, aşırı mutsuzum şu an. Efendim neyse, evet böyle boş bir gün. Gıdım çıkmış ya, kilo almışım herhalde. Ee, şey yapayım ben ya. Online ders açayım bakayım, beğenirsem katılırım, beğenmezsem biraz, ör, ör, biraz örgü örüp makale okurum, resim falan yaparım. Zaten bunları demiştim, evet. Görüşürüz.
Güzel. E, gelen Statistics'ten bir araştırma duyurdu.
Evet, ben derse bayağı katıldım ve bir saat derste durup makalelerden böyle önemli şeylerin altını falan çizdim. Sonra bir baktım ders ne zaman bitecek diye, bir saat olmuş bitmiş ders falan, enteresan. Şeyi, mantarları bitirdim, onları göstereceğim size. Ee, biri böyle oldu. Bir tane daha boyadım. Direkt çizmeden spontan boyayayım dedim. Mutluyum mantarlarımdan. Ee, bir de şey göstereceğim. Bir tane daha şal bitirdim. Dört şalım oldu. Şalları biriktiriyorum burada. En son şunu bitirdim. Bunun ipi yetmemişti. İp gelince hemen tamamladım. Arkadaşlarının yanına koydum. Böyle rengarenk şallarımız var. Bir de Allah'ım ev çok dağınık. Ee, şu motifi çok beğendim. İpleri de çok beğendim. O yüzden böyle örüyorum. Bundan büyük ihtimal kazak hırka bir şey yaparım. Bitirebilirsem. Çünkü bir tane de şu ip yetmemişti. Bundan da bir şey örüyordum. Onu da göstereyim size hatta. Ee, kazak örüyordum. Şu önü Allah. Böyle çiçekli ama bu biraz şey oldu. Amatör ilk denemem oldu yani bu motiflerle. Yani şey çiçek motifiyle. Ee, bir de şey bunun boğaz kısmı çok şey oldu, böyle düz yaka oldu. Yaptım ama çok düz oldu. Yani bu bilmiyorum, içime çok ısınmadı. Biraz böyle omzunu uzatmam lazım. Bunun arkasını örüyordum. Sonra sıkıldım bundan. Buna bir ara tekrar devam edeceğim. İşte böyle efendim. Birazcık da evi toplarım. Böyle boş bir vlog. Çünkü her zaman da çok verimli de değiliz yani, değil mi? Kimseyi kandırmayalım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Evet. Gidiyorum. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.